Selamünaleyküm. P G T T V'ye hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra dördüncü haber bültenimizle sizlerle beraberiz. Bugün yirmi dokuz Mart iki bin on beş. Gündemden başlıklar. İlk haberimiz genel merkezden. Köln Kerpen'deki eski genel merkez binamız aylar boyunca süren çalışmalar sonunda Köln'de yeni bir binaya taşındı.
Genel merkezimiz yüzlerce caminin, okulların, eğitim merkezlerinin Müslümanlara sunulan dini, sosyal, kültürel hizmetlerin koordine edildiği merkez demektir.
Geçtiğimiz günlerde merkezimizden müjdeli haber geldi.
Yıllar önce yürekli bir avuç Müslümanın bir araya gelerek atmış oldukları bu tohumun otuz beş metrekarelik bir genel merkezden kurumlarıyla, müesseseleriyle devasa bir genel merkeze yansımasının bir adıdır.
İ G M G Genel Başkanı Kemal Ergün, projeyi ve yeni binaları tanıtan bir kısa filmin içinde yer aldı. Çalışmalara başlanan yeni merkezde gelecek zamanlarda açılış bekleniyor.
Elhamdülillah yıllar önce hayalini bile kuramadığımız bir konuma çok büyük fedakarlıklarla geldik.
Genel merkezimiz bir çınarın gövdesidir. Bu çınarın dalları, bölgelerimiz, şubelerimiz, camilerimiz, okullarımız, yüzlerce eğitim müesseselerimizdir. Gelecek nesillere bırakacağımız en güzel miras, onlara güzel ahlak kazandıracak kalıcı eserler bırakmaktır.
Biz yürekleri aynı aşk ile atan kocaman bir aileyiz. El ele vererek genel merkezimize destek olalım, huzur ve güven içinde geleceğe adım atalım.
Bu çalışmalar ümmetimiz için hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Rabbimiz çalışmalarımızı başarılı ve daim kılsın inşallah. Yaklaşık kırk senedir hac ve umre hizmetlerini gerçekleştiren Milli Görüş Teşkilatları bu yılda Nisan umresi için geçtiğimiz günlerde ilk kafileler yola çıktı.
Allah'ın misafirleriyle, gençlere özel programlarımızla,
Almanya'dan ilk kafileler yola çıktı.
tecrübeli rehberlerimiz eşliğinde kutsal topraklara Umre'ye gidiyoruz.
Genç kardeşlerimizin yoğun olarak katıldığı bu Nisan Gençlik Umresi geçtiğimiz senelerde de çok ilgi gördü.
Ömrünüzde bir Umre milli görüş farkıyla. Milli Görüş, hizmette öncü kuruluş.
Allah kardeşlerimizin umrelerini şimdiden kabul eylesin ve herkese bu heyecanı nasip eylesin inşallah. Üçüncü haberimiz Lyon bölgesinden. Bugün her iki ayda bir gerçekleşen şube başkanlar toplantısı yapıldı.
Bu toplantıda sene sonuna kadar ele alınacak projeler, faaliyetler ve etkinlikler konuşulurken sene başından beri yapılan faaliyetlerin değerlendirmesi de yapıldı. Allah gelecekte yapılacak çalışmaları başarılı kılsın inşallah. Bu haber bültenimizin son haberine geçiyoruz. Milli Görüş Péage Şubesi'nin yaklaşık on yıldır düzenlediği geleneksel kermesleri bu yılda on bir ve on iki Nisan tarihlerinde gerçekleşecektir. Kermes için başta Gençlik Teşkilatı yöneticileri ve hanımları çalışmalara birkaç hafta öncesinde başladı.
Evet saygıdeğer kardeşlerim, iki bin on dört
Geçtiğimiz haftalarda başlanan bu çalışmalarda cami temizliği, stand kuruluşu, çeşitli toplantılar gerçekleştirildi. Bu çalışmalar kermes haftasına kadar sürmesi bekleniyor. Allah hizmet eden kardeşlerimizden razı olsun. Şimdiden bu kermesin hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Hepinizi on bir ve on iki Nisan tarihlerinde camimize bekleriz. Dördüncü haber bültenimizin sonuna geldik. Yapımda ve yayında emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.